Merhaba arkadaşlar, konumuz eşlik ve benzerlik. Tanımla başlayalım. Aynı biçim ve ölçülere sahip olan şekillere eş şekiller denir. Karşılıklı açıların ölçüleri ve kenar uzunlukları eşit çokgenlere eş çokgenler denir. Eşlik sembolü altında eşit ve üzerinde sonsuzluk sembolü ile gösterilir. Şimdi arkadaşlar aslında eşitlikten kastımız kısacası şu. Ölçüleri ve açıları eşit olacak arkadaşlar. Ölçüleri ve açıları eşit. Şu üçgenlere baktığımızda 90 derece, burada da 90 derece. 90 derecenin karşısındaki kenar 5 ise burada yine 90 derecenin karşısındaki kenar 5. C'nin karşısındaki kenar 4 ise burada C'ye eşit olan hangisi? F. F'nin karşısındaki kenar da 4. A'nın karşısındaki kenar 3. D'nin karşısındaki kenar da yine nedir? 3 birim olacak. Bu buna eşit. Yani adı üzerinde eşit şekil. Eşit üçgen, eşit dörtgen, artık eşit çokgen neyse. İki tane bir altıgenim var. Altıgenimin şekilleri evet farklı olsa da bu sonuçta bir düzgün altıgendir ve kenar uzunlukları ve açıları eşittir. Kenar uzunlukları da eşit olduğuna göre buna eş üçgen, eşlik diyoruz kısacası. Buraya baktığımızda ne demiştik? A ile D açısı birbirine eşit, B ile E, C ile F açısı birbirine eşit. O zaman şöyle de diyebilir miyiz? A'nın karşısındaki kenar nedir? BC. BC uzunluğuyla D'nin karşısındaki kenar EF uzunluğu birbirine eşit. DF karşısında, 90'ın karşısındaki kenar DF ile burada 90'ın karşısındaki kenar AC birbirine eşit. C'nin karşısındaki kenar AB, AB ile de F'nin karşısındaki kenar DF birbirine eşit dedik. Bu şekilde de diyebiliriz aslında. Nota geldiğimizde karşılıklı açıların ölçüleri eşit, kenar uzunlukları orantılı olan çokgenlere benzer çokgenler denir. Benzerlik şu sembolüyle, sonsuzluk sembolüyle gösterilir. Arkadaşlar benzerlik, benzer çokgenlerde fark şudur. Burada ne dedik biz eşte? Kenar uzunlukları ve açıları eşit. Benzer çokgenlerde ise kenar uzunlukları orantılı ama açıları eşit olacak. Dikdörtgende ikisi de dikdörtgen. Biri küçük bir dikdörtgen, biri büyük bir dikdörtgen. Gördüğünüz üzere açılar eşit ama kenar uzunlukları burada 2, burada 4. Demek ki 2 katı. O zaman uzun kenar 4 ise burada uzun kenar 2 katı olacak, 8. Üçgende de aynı şekilde. Burası 16 ise burası 8, 10 ise 5, 8 ise 4, yarısı olmuş. O zaman şöyle diyebilir miyiz? A, B, C, D ile E, F, G, H birbirine benzerdir. A, B, C ile D, E, F birbirine benzerdir. Buradaki notu da okuyalım yine. Yukarıda çokgenlerin açıları eş, kenar uzunlukları orantılı olduğu için bu çokgenler benzerdir.
Evet arkadaşlar, bir MEB sorusu. Şöyle şekildeki F, G, H ve T noktalarının hangisi DE'nin 3 noktaları ile birleştirilirse ABC üçgenine eş bir üçgen elde edilir. Yani şunu diyor bana, şu ABC ile DE'yi birleştir diyor. Hangi noktayla da daha birleştirilirse diyor eşit üçgen olur. Yani bu üçgenin aynısından burada da oluşturmak istiyorum. Ben F noktası ile birleştireyim. Şimdi F'nin D'ye olan uzaklığı 1'e 3. Ben C'ye bakıyorum. C'nin B'ye olan uzaklığı 1'e 3. Çıktı mı? Çıktı. C'nin A'ya olan uzaklığı 4'e 3. F'nin E'ye olan uzaklığı 4'e 3. O zaman cevap F'dir. Evet, notuma gelelim. Eş şekiller aynı zamanda benzerdir. Benzer şekiller ise eş olmayabilir. Demek ki her eş benzer ama her benzer eş değil. Devam ediyoruz. Yine bir örnek. Şimdi arkadaşlar ABCD ile EHGH olduğuna göre eş olduğuna göre buna HE kaç santimdir diyoruz. Şimdi burayı 4 vermiş bana, 6, o zaman ben buraya 6 geçireceğim. 12 ise burası 12'dir, 10 ise burası 10'dur. HE de nedir? 10 santimdir. Adı üzerinde eşit. Bunların ikisi eştir. ABCDEF düzgün altıgenin çevresi, yani şunun çevresi 84. O zaman her kenarını 6'ya böldüğümüzde 14, 14, 14, 14, 14 ve 14. O zaman eş olduğu için bu da 14, 14, 14, 14, 14 ve 14. 14 artı 14'ten eşittir 28 cevabını buluyoruz. Şimdi arkadaşlar böyle bir sorun var yine. Bu bir yamuk. Bu eş değil görüldüğü üzere. Bu büyük, bu biraz daha, bu küçük, bu biraz daha büyük. Zaten bana burada benzer olduğunu göstermiş. Şu altındaki eş değil. Çizgi, onu sileyim. Bu bir benzer yamuktur olduğuna göre MNKR, yani şu büyük yamuğun çevresini soruyor. Baktığımız üzere 4 ise buraya 8 vermiş. 5 ise ben buraya 10 vereceğim. 2 katını verdiği için ben de bütün kenarların 2 katını yazacağım. 3 ise 6'dır. 6 ise 12'dir. Kenarlarını toplarsam şu 12, 8 daha 20 yapar. 30, 36. Yazalım yine 12 artı 8 artı 10 artı 6'dan cevap 36'dır. Evet arkadaşlar, yine bir MEB sorusu. Sorum şu: ABC ile EDC eştir. Bakın eş sembolü var burada. Bilindiğine göre aşağıdakilerden hangisi her zaman doğrudur? C ile kesişiyorlar. A ile E'ye. Bakın şu üçgende A ile E, B ile D, C ile C olacak. Zaten C ile C'nin olduğunu biliyoruz. Çünkü yöndeş, ikisi de karşılıklı açılar birbirine eşittir kuralını biliyoruz. A ile E, A ile E, B ile D. İki çizgi bırakayım.
Şimdi arkadaşlar AE'nin BD'ye eşit olduğunu söylüyor. Hayır değil. ABDE paraleldir. ABDE'ye paraleldir. Bakalım. Şimdi arkadaşlar A ile E açısı birbirine eşitmiş. Z kuralını hatırlayalım. Şöyle bir Z kuralım vardı. Z'nin bu tarafıyla bu tarafı birbirine eşit olması için şunların paralel olması gerekiyordu değil mi? Keza aynı şekilde Z'yi şuradan çektiğimde şununla şunun eşit olması için benim şunların ikisinin paralel olması gerekiyordu. Ki eşit olduğu için de paraleldir diyorum. Şunlara da bakalım yine bu şıklara. AE ile BD diktir. Hayır, öyle bir durum söz konusu değil. A ile D açısı birbirine eşit. Hayır arkadaşlar, A ile E açısı, B ile D açısı birbirine eşittir. Bu bilgi de yanlıştır. Bir notum var. Benzer çokgenlerin karşılıklı kenar uzunlukları orantılıdır. Bu orana benzerlik oranı denir. Az önce dediğim gibi benzerlik neydi? Açıları eşit ama kenar uzunlukları farklı, aralarında bir oran olacak. Şundan da bahsedebiliriz. Bir kare var. Burada da bir kare var. Dediğimiz gibi açıları eşit ama kenar uzunlukları birbirine orantılı. Her zaman küçük üçgen, dörtgen fark etmez. Oranı yukarıya yazıyoruz. Aşağıya büyük karenin oranını yazıyoruz. 4 bölü 6'dan cevap 2 bölü 3 geliyor. Burada bir üçgenim var. ABC ile VTL üçgeni. Arkadaşlar ABC'nin VTL'nin bana burada benzer olduğunu söylüyor. O zaman A ile V, B ile T, C ile de L birbirine eşitmiş. Açıları eşit demiştik ya benzerde. O zaman A'nın karşısındaki kenar 7. Burada tek çizgi, yani ben ne demiştim? V'nin karşısındaki kenar 14. Noktanın gördüğü 6 bölü, burada noktanın gördüğü 12. İki çizginin gördüğü 9. Bu üçgende iki çizginin gördüğü 18. Hepsi bana neyi verdi? 7 bölü 14 1 bölü 2'dir. 6 bölü 12 1 bölü 2'dir. 9 bölü 18 1 bölü 2'dir. Yani hepsinin oranı nedir? 1 bölü 2. Bu bana neyi verecek? Benzerlik oranını. Evet, devam ediyoruz. Bir örnek yine. ABC ile KLT benzer olduğuna göre benzerlik oranı kaçtır? Şimdi arkadaşlar o zaman ABC ile KLT, A ile K, B ile L, C ile T birbirine eşit. Şimdi o zaman ne diyeceğiz? A'nın karşısındaki kenar 14. Her zaman ne dedik? Küçük olandan başlıyoruz. A'nın karşısı 14. K'nin karşısı 21.
Noktanın gördüğü 20 bölü, burada noktanın gördüğü 30. İki çizginin gördüğü 10 bölü, burada iki çizginin gördüğü 15. Hepsini bunu 7'ye sadeleştirirsem 14 bölü 21'i 2 bölü 3. 20 bölü 30 ikisini de 10'a bölersem 2 bölü 3. 10 bölü 15 ikisini de 5'e bölersem 2 bölü 3. Yani hepsinin benzerlik oranı ne geldi yine bana? 2 bölü 3'tür. Şimdi arkadaşlar diğer soruya bakalım. DE 36'ymış. Karelerin benzerlik oranları 2 bölü 5 olduğuna göre çevre HKLM büyük karenin çevresini soruyor. Şimdi arkadaşlar her zaman küçük kareden başlıyoruz dedik. Ben bunun bir kenarına x diyeyim. Kare olduğu için bütün kenarları eşit olacağı için 36 bölü x eşittir 2 bölü 5. İçler dışlar çarpımından 36 çarpı 5 eşittir 2x. Her tarafı 2'ye bölüyorum. 2'ler gitti. 36 2'ye böldüm 18. 18 çarpı 5 x eşit 90. Çevresini sorduğu için bir kenarı 90'mış. X'i buldum. O zaman ben bunun çevresine ne bulacağım? Çevre eşittir 90 çarpı 4'ten 360 yapar. Evet, MEB sorusuna gelelim. Güzel de bir soru. Her test kitabınızda karşınıza çıkacak bir soru. DE ile AB paralelmiş. CD'nin 3 olduğunu söylüyor. DE'nin 4 olduğunu söylüyor. AB'nin 12 olduğunu söylüyor. DE ile AB'nin paralelse o zaman ben şu açımla şu açımın birbirine eşit, yöndeş açıydı hatırlarsanız. O zaman E açısıyla B açısı birbirine eşit diyorum. O zaman C de ortak olmuş oluyor. Arkadaşlar şurada bir küçük üçgenle büyük üçgen arasında bir benzerlik oluştu. Hatta şöyle de yazabilirim. C, D, E ile C, A, B birbirine benzerdir. Küçük üçgende C'nin karşısındaki kenar 4. Büyük üçgende C'nin karşısındaki kenar 12. Küçük üçgende D'nin karşısındaki kenarı bilmiyorum. X diyeyim. Şuraya A diyeyim. Şuraya da Y diyeyim. X. A'nın karşısındaki kenar. Büyük üçgende A'nın karşısındaki kenar X artı A. Küçük üçgende E'nin karşısındaki kenar 3. Büyük üçgende B'nin karşısındaki kenar nedir? 3 artı Y'dir. Şimdi arkadaşlar burada bana AD'yi sorduğu için şurayı almaya gerek yok aslında. Çünkü ben Y'yi bulmam gerekiyor. Zaten bilemem. Burada iki tane bilinmeyen var.
4 bölü 12'yi sade bir şekilde yazarsam 1 bölü 3 eşittir 3 bölü 3 artı y. İçler dışlar çarpımından 3 artı y eşittir 9'dan y eşittir 6. Y'nin 6 olduğunu biliyorum. Şimdi bu soruyu böyle çözüyoruz ama bunu direkt akıl yoluyla, yani akıl yoluyla dediğim pratik bir şekilde kalem oynatmadan da yapabiliriz aslında arkadaşlar. Olay şu. Şimdi arkadaşlar biz benzerlik oranının 4 bölü 12 olduğunu biliyorum. Yani 4 12'nin 3 katı. O zaman ben burada iki çizginin gördüğü 3 ise burada iki çizginin gördüğü bu bunun 3 katı olacak. Yani 9 olması gerekiyor tamamının. Şimdi tek çizginin gördüğü 4, burada tek çizginin gördüğü 12, 3 katı olmuş. 4, 3, 12'nin 3 katı. O zaman burada 3, 3'ün 3 katı nedir? 9. Buranın da tamamı 9 olması için ben buraya ne yazacağım? 6, 3 daha 9 diye de yazabilirim. Evet. Kısa yoldan bu soruyu öyle de yapabilirsiniz aslında. Şimdi güzel bir soruyla karşınızdayım. M ile T iki çizgi, iki çizgi, o zaman K ile de P birbirine eşit. Zaten bana benzerdir diyor. Benzerlik oranlarını soruyor. Her zaman küçük üçgenden başlıyoruz. Hocam biz bu üçgende küçük hangisi nereden anlayacağız? Arkadaşlar noktanın gördüğü 12, noktanın gördüğü 9 hangisi? Demek ki bu küçük. O zaman diyorum ki buradan başlayayım. Noktanın gördüğü 9. Burada noktanın gördüğü 12. İki çizginin gördüğü burada 6. Şuraya x, buraya y demek istiyorum. Burada iki çizginin gördüğü x. Burada P'nin gördüğü 12. Burada iki çizgi dediğim, yani karışmasın şunun iki çizgi dediysem şekil olarak burada y diyebilirim. Şimdi arkadaşlar benzerlik oranı dediği sayı istiyor benden. Yani 9 bölü 12'dir aslında. Benzerlik oranı sadeleştirirsem, ikisini de 3'e bölersem 3 bölü 4'tür. Bana burada KRM'nin çevresini soruyor. Ben bunların ikisini ayrı alıp ve şununla da şunu bir alabilirim. Alalım. 3 bölü 4 diye alıyorum 9 bölü 12'yi eşittir 6 bölü x. İçler dışlar çarpımından 3x eşit 24 ise x eşit 8. Yine 3 bölü 4 eşittir 12 bölü y. İçler dışlar çarpımından 3y eşittir 48, y eşittir 16 diyebiliyorum. Şimdi arkadaşlar bana neyi soruyor zaten? Bunun çevresini soruyor. X'i buldum, y'yi buldum. Toplayalım. 12 artı x nedir? 8 artı 16 eşittir 20, 30, 36 yapar.
Evet, bu soruya geçelim. Güzel bir soru. RL ile ST birbirine paralelmiş. PRL'nin PST'nin benzerlik oranı zaten söylemiş 1/3. Şimdi arkadaşlar o zaman bunlar paralelse yöndeş açılar bununla da bu birbirine eşit. O zaman şunlar ikisi eş diyor biliyorum, eşit. Şimdi arkadaşlar benzerlik oranı 1/3 dediği için ben şu çizginin tek çizginin gördüğü 20, büyük üçgende iki çizginin gördüğü x, noktanın gördüğü y, noktanın gördüğü y artı 16. Benzerlik oranım neymiş? 1/3'müş. Ben burada x'i bulabilmek için şununla şunu ayrı alabilirim. 20 bölü x eşittir 1/3. O zaman x ne olacak? 60. Burada ayrı ayrı alsam yine y bölü y artı 16 eşit 1/3. 3y eşittir y artı 16. Karşı tarafa atarsam 2y eşit 16 ise y eşittir 8'dir. X artı y 60 artı 8'den 68'dir. Evet. Yine bir MEB sorusu arkadaşlar. Evet. MEB sorusunda burada iki BAC ile CDF birbirine eşittir. Evet arkadaşlar, şimdi bu soruda da eşit olduğuna göre diyor AF, BC bunlar birbirine eşit. FB, FC 6'ymış. DB'yi soruyor. Şimdi arkadaşlar ben burada bununla bunun eşit olduğunu biliyorum zaten. O zaman şu açılarla, yani şöyle de diyebilirim. Şu açıyla şu açı, şuradaki açı zaten birbirine eş. O zaman bunlara ortak desem, şuraları buraları ortak. Şimdi arkadaşlar şuraları ortak aslında, C'leri ortak desem, şurayla da şurası ortak olsa, yani şuradan şunu anlayabilirsek CDF üçgeniyle ben şu üçgene bakıyorum şimdi. O zaman burada yine C'ye C gelecek. Şu üçgenle şu üçgen ayrı çizersem CDF, C iki çizgiydi. Ben burada C iki çizgi diyeceğim. Şu tek çizgi koyduğu için ben buralara 3 çizgi bırakayım, kafamız karışmasın. D tek çizgi burada A'ya denk geliyor. 3 çizgi F idi. Buna burada 3 çizgi nedir? B'dir. Şimdi arkadaşlar bu soru biraz güzel bir soru. Biraz ağır bir soru. Anlaşılabilir. İnşallah güzel bir anlaşılabilir. C'nin karşısındaki kenar Şurada C'nin karşısındaki kenar, hatta C'ye değil D'ye bakalım direkt. D'nin karşısındaki kenar küçük üçgende. Her zaman büyük üçgenden de başlayabiliriz. Küçük üçgenden başlarsak benzerlik oranı daha iyi olur. Başlayalım. Küçük üçgende A'nın karşısındaki kenar 4, D'nin karşısındaki kenar 6, F'nin karşısındaki kenar, küçük üçgene bakıyoruz şuraya. B'nin karşısındaki kenar 10. F'nin karşısındaki kenar nerede? Şurası, şurası. Ben buraya x demek istiyorum. F'nin karşısındaki kenar nedir? 4 artı x. İçler dışlar çarpımında 16 artı 4x eşit 60. Karşı tarafa atarsam 44 yapar. 44 eşit 4x. Her tarafı 4'e bölersem x eşittir 11. Evet arkadaşlar, yine bir not. Açıları eş olan üçgenler benzerdir. A ile E, B ile F, C ile D olduğuna göre bu üçgenler benzerdir. Benzer üçgenlerin eşit olan açıların karşısındaki kenarlar orantılıdır. Benzerlik oranı dediğim gibi az önce bahsettiğim gibi 2 bölü 3 olduğunu söylüyor. A'nın karşısındaki kenarla burada E'nin karşısındaki kenar bölü noktanın karşısındaki kenar bölü bu üçgende noktanın karşısındaki kenar, bu şekilde bulursam 2 bölü 3. Buna geçelim. AB ile DE paraleldir. Bakın benzer olduğunu söylemiyor. Demek ki buradan benzerliği ben oluşturacağım. Her zaman karşılıklı açılar birbirine eşittir nokta koydum. Paralel olduğuna göre Z kuralından tek, tek. Burada da aynı şekilde o zaman iki tane çizgi, burası da iki tane çizgi. Arkadaşlar bakın Z kuralından geliyor. Bu Z ile bu Z birbirine eşit. Oradan geliyor. Noktanın gördüğü 6, burada noktanın gördüğü 18. Tek çizginin gördüğü 8. Burada tek çizginin gördüğü D. İki çizginin gördüğü burada A. Burada iki çizginin gördüğü 21. Şimdi bana burada benzerlik oranını biliyorum. 1 bölü 3. O zaman ben bunları ayrı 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 almak istiyorum. Şunu 1 bölü 3 olarak alıyorum. 6'yı 6'ya böldüm 1. 18'i 6'ya böldüm 3 eşit 8 bölü D. İçler dışlar çarpımından D 24'tür. Yine 1 bölü 3 eşittir A bölü 21. İçler dışlar çarptığımda A eşittir. 3A eşittir 21'den A eşittir 7. A artı D'yi soruyor zaten. A 7, D 24 buldum. 24 artı 7'den 31'dir. Evet arkadaşlar, MEB sorusuyla Yine çözelim. Sınavda çıkmış bir soru. B ile B, D ile BC paralel. EC ile AB paralel. Tamam. Şimdi arkadaşlar DE ile BC paralelse bir Z kuralı var. O zaman şöyle diyebiliriz. Şu açıyla şu açı birbirine eşit. Şurada bir Z kuralım var. Şu açıyla da şu açı birbirine eşit. Bakın şurada bir Z, burada bir Z. Bu paralellikleri bana boşuna vermemiş. Ben buradan benzerliği oluşturacağım. O zaman bununla bu eşit olduğuna göre ne diyoruz? Şununla da şu iki çizgi olanla da iki çizgi olanlar birbirine eşit olacak. Şimdi arkadaşlar şurada bir benzerlik de burada bir benzerlik yazalım. A, B, C ile. A'ya ne dedik? Tek çizgi. Burada tek çizgi olan C. B'ye ne demiştik? İki çizgi. Burada iki çizgi olan E. Şu üçgenle bakın şu üçgen. C tek noktaydı. C'ye ne demiştik? Tek nokta. Burada küçük üçgenle tek nokta olan D'ydi. A'nın karşısındaki kenarla C'nin karşısındaki kenar birbirine eşit olacak. A'nın karşısındaki kenara X diyeyim. X bölü C'nin karşısındaki kenar Y olsun. Y. Aslında bu bizim işimize yaramayacak ama yine yazalım. B'nin karşısındaki kenar. Şuraya da Z demek istiyorum. Bakın şu kısma Z dedim. Tekrar ediyorum. B'nin karşısındaki kenar 6 artı Z bölü iki çizginin karşısındaki kenar yani E'nin karşısındaki kenar Z eşittir. C'nin karşısındaki kenar 12. D'nin karşısındaki kenar küçük üçgende 4. Demek ki benzerlik oranım neymiş? 3'müş. Şimdi diyeceksiniz ki hocam siz bize küçük üçgenden başlayın demiştiniz hep. Arkadaşlar küçük üçgende de başlasanız, büyük üçgende de başlasanız bu oranlar birbirine zaten eşit çıkacak. Ama sadece şıklarda genelde benzerlik oranını sorarsa her zaman kitaplarda küçük üçgeni yukarıya, büyük üçgeni aşağıya yazıyorlar. Adı üzerinde oran. 12 bölü 4. Şimdi arkadaşlar bana buradan z'yi soruyor. O zaman şu x bölü y beni ilgilendirmez. Şurası bana yeterli zaten. Zaten burayı bulamam. X ile y'yi bilmiyorum. İçler dışlar çarpımından 4 çarpı 6 24 artı 4z eşittir 12z. Karşı tarafa atarsam 24 eşittir 8z. Z her tarafı 8'e bölersem z eşittir 3'tür. Bana DC'yi soruyor. Yani Z'yi soruyor. Z de nedir? 3'tür. Bu sınavda çıkmış bir sorudur.
Evet arkadaşlar, bir not şimdi. Benzer üçgenlerin yükseklik, kenarortay, açıortay ve çevreleri oranı benzerlik oranına eşittir. DEF üçgeninin çevresinin ABC üçgeninin çevresine oranı 2 bölü 3'tür diyor. DEF ABC'ye eştir. Benzerdir. O zaman ben DEF ve ABC'yi buraya çizeyim. DEF, A, B, C. D ile A, E ile B, F ile C birbirine benzerdir. BC 24'müş. BC şurası 24. Çevresinin ABC üçgeninin çevresine oranı dediği için arkadaşlar ben buradan D'nin karşısındaki kenara x dedim. A'nın karşısındaki kenara 24 dediğimde o zaman x bölü 24 eşittir 2 bölü 3 diyeceğim. Çünkü bana DF üçgeninin çevresinin ABC üçgeninin çevresine oranı dediği için ben x'ten başlamak zorundayım. İçler dışlar çarpımından 3x eşit 48. Her tarafı 3'e bölersem x eşit 16'dır. Bana da zaten x'i soruyor. O da cevap 16'dır. Şimdi arkadaşlar, evet, güzel bir soru. Bu soruda çok çıkan bir soru tarzıdır. Şimdi arkadaşlar ben buraya A desem, şuraya B desem. Doğru açı 180 dereceydi. A ile B'nin toplamı burası 90 olduğu için A ile B'nin toplamı da 90 derece olduğunu biliyoruz. Şimdi ben burayı unutuyorum. Hatta şurayı da kenara notumu alayım. A artı B eşit 90 derecedir. Burayı unuttum. Kapattım. Burada bir üçgenim var. Bağımsızım ondan. Buraya B dedik. 90 dedik. O zaman şunların ikisinin toplamı 90 olacak. B'si buradaydı. O zaman buraya ne yazacağım? A artı B 90. 90 da burada 180'e tamamladım. Burası A ise burası da B olacak. Şimdi ben burada benzerliğimi oluşturdum. Benzerliğim nedir? Yazalım. ABE ile ben A'ya B demiştim. O zaman ben buraya ne diyeceğim? E. E ile B'ye 90 dereceydi. Burada B'nin 90 derece olan C'dir. Son olarak da D kaldı. Şimdi arkadaşlar her zaman şöyle A'nın karşısındaki kenar nedir? 12. Burada A'nın karşısındaki kenara X diyeyim. X. Pardon, özür dilerim. Bu arada şöyle olacaktı. A'nın karşısındaki kenar X. Doğru. A'nın karşısındaki kenar 12. A'nın karşısındaki kenar X. X eşittir. B'nin karşısındaki kenar 20.
Burada B'nin karşısındaki kenar 9. 90'ın karşısında ikisinin de olmadığı için almama gerek yok. İçler dışlar çarpımından 108 eşittir 20x. Her tarafı 20'ye bölüyorum. X eşittir. Her ikisini de sadeleştirirsem 54 bölü 10. Yine 2'ye bölersem 27 bölü 5. Demek ki benim EC yani x'im neymiş? 27 bölü 5. Şöyle genel olarak bir tekrar edelim yine. A artı B 90 derecedir. Ben buraya A dersem buraya da B diyeceğim 90 derece olması için. Bu üçgende A derece karşısındaki kenar 12 ise 12 bölü burada A'nın karşısındaki kenar X eşittir. B'nin karşısındaki kenar 20. Burada B'nin karşısındaki kenar nedir? 9'dur. İçler dışlar çarpımından x'in 27 bölü 5 olduğunu görüyoruz. Arkadaşlar bunlarla ilgili iyi soru çözelim. Ne kadar çok soru çözdükçe konuya o kadar çok hakim oluruz. İyi çalışmalar tekrardan.